Merhaba arkadaşlar, yine bir Mount & Blade 2 Bannerlord ile beraberiz. En son esirleri gelip odaya bırakmıştık, tutsakları. Kalemizi savunmuştuk. Hatta iki kere sağlam bir Güney İmparatorluğu ordusu vardı. Ondan savunduk. Bir tane de yine Güney İmparatorluğu'nun, devam edelim bu arada. Paralı askeri vardı bir tane. Kara Kergitlerden Himil. O da gelip kuşatmıştı. Onun da ordusunu yok edip kendisini de esir almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Al işte Ragea'nın ordusu. Tovir Kuzey Krallığı'na katıldı diyor ama burada bir şey falan var mı? Yok. Nereye geliyor? Pardon arkadaşlar, yayını bir saniyelik böyle bir durdurmam gerekti. O arada yayını başlattım zannettim. Kaydı pardon. Böyle bir 10 saniyelik bir kayıp var. Orayı hemen anlatayım ben. Bir şey kaçırmadınız. Sadece yerleşimimiz, yani köyümüz, bu Odisa'nın köyü Caira. Caira'ya biri saldırıyor diye bildirim geldi. Hemen baktım orada bu elemanlar saldırıyormuş. Hemen girdik. Şu an saldıracağız. Olay bu. Yani Ragea da kendi yoluna gidiyordu. Ragea'ya bulaşmadık. Zaten ordusu çok fazlaydı bize göre. 500 falan olsa bir ihtimal ama 700 küsur ordusu vardı. Bu elemanla ilişkimiz var mı? Yok. Zaten paralı asker bu. Benim adım Kaan. Bana uyar. Başkan. Bana uyar yani. Bak hareketlere bak. Muhtemelen kurt postları duymuşsundur yolcu. Bizler canavarlarız. Bil ki pişmiş et yemediğimiz, dokuma kıyafet giymediğimiz ve bir çatı altında uyumadığımız sürece insan yasaları bize dokunamaz. O yüzden etrafımızdayken ayağını denk al. Üzerimdeki dokuma değil mi başkan? Ha. Savaşta olduğumuzu biliyorsun. Teslim ol der. Lan beni ilgilendirmez, öleceksin. Artist havalarla. Şu ordunun üstünlüğüne bir bak. Ordunun üstünlüğüne bir bak da ondan sonra bir kendine gel. Tam hatırlamıyorum ama herhalde onu kendisi otomatik güncellemiş. Tamam. Herkes kendi ordusunu yönetsin. Simit piyadeyi yönetiyor. Okçular boşta mı? At okçusu var. Tamam ya, sıkıntı yok. Ama bekle bekle. Önce bir bekle. Otokomutaya vermeyeceğim.
Hah, geliyorlar oradan. Suyu geçerken yavaşlayacaklar nasıl olsa burada bir bunları ok yağmuruna bir tutalım.
Form a shield wall!
Of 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 ya, şu FPS'in Allah belasını versin ya. Ateş. Oo. Oh. Ay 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 ay, tekliyorum bu arada. Dostum buraya geçemezsiniz ya. Bak bir kısım o taraftan mı gelmeye çalışıyor? Seçkin kurt. Bitti zaten. Orduyu hiç bunların peşlerine göndermem 3-5 tane adam için. Orduyu hareket ettirmedik. Bunlar da suyu dahi geçemedi yani. Kusura bakmayacaklar. Kurt bakıyordun. Yok biz canavarız. Yok pişmiş et yemeyiz. Yok çiğ ete kafa atıyoruz. Bilmem ne. Tabii ki de oğlum, gel bakalım bir. Esirim ol. Kaleye bir koyalım seni. Tecrübeli kurt. Şey var mı ya? Yerimiz. Maalesef yerimiz fazla yok. Şunu alayım. Şunu alayım. Tecrübeli kurtu alayım. Bunları almak istemiyorum çünkü yerim yok zaten. 52. Hadi 3 tane alayım. Bir tane daha alayım. Şunu da al orduya. Yürü. Bunları da al. Günlük ne durumda? 73. Çok fazla düşerse basarız ya. Şu an gerek yok. Çayıra ne durumda? Bizim yemeğimiz ne durumda? 10 gün. Yemek çeşitliliği yok bu arada zaten. Pek bir şey kalmamış burada da. Hemen Odisse'ye dönelim. Rage acaba nereye saldırdı?
Kalenin durumu kötü ya. Sulamaya verdik ama hala hiç şey yok yani. Bahçeleri bir al. Kireç ocaklarını 2 al. Ambarı 3 al. Şu da 4. Bunu hemen bitir ki erzakta sıkıntı var. Hala kendi kendine milis artıyor. Refah düşüyor. Abi şuraya bir 2000 daha. Hızlıca bitirin orayı. Garnizon nasıl? Garnizonun sağlam sayılır. Şu aldığım elemanları buraya atacağım. Şu Aseray okçusunu. Piyade. Gizle. Kuklacı bilmem ne. Ben tam süvari olmak istiyorum yani. Tam süvari olacağım sürekli. Ha böyle arada şey de yaparız ama piyade de alacağımız zamanlar olur ama fotoğrafta bak ya. 72 güzel. Vergilerimiz artmış. Caira'nın vergileri mükemmel derecede. Odisa'nın vergileri iyi. Uriksikala. Çaykant'taki bir atölyesi mükemmel bir gelir getiriyor. Çünkü refah çok fazla orada. Simit'in şeyinden 3-5 kuruş damlıyor. Kervandan sağlam para geliyor. Benim birlik maaşı. Uriksikala'nın, işte Simit'in, kervanın maaşı, Odisa'nın maaşı, yani kale garnizonunun bayağı bir etkiliyor. Uriksikala'nın garnizonu mükemmel derecede olduğu için onunki çok etkiliyor beni. Kuvvetleri Tulag'ı. Ulan Tulak. Bir yıldır. Abo, Erzenur'u kuşatmış. Ne durumda Erzenur? Lan niye göremiyorum ben? Oo, Erzenur bitmek üzere. Gelebilen yok mu yakınlarda? Bir gün diyor. Civar. Bir yıldır zaten burada. 14 saat, 5 saat. Hepsini alacağım, buna da alacağım. Bir gün diyor. Kanuja'nın birliği.
Aklım. Oniri alındı, seçim başladı, bir dakika. Puh, buruna veriyorlar. Neyse. Hemen bir esirlerden gelen var mı? Tutsakları bir devşirelim orduya. Acemi askeri de alacağım arkadaş. Önlerden ölsünler. Şunu da bırakmayı unuttuk ya, neyse. Daha canı dolmamış, kaçamaz. Hemen karaktere bir şey gelmiş. Ne gelmiş lan? Ünlem vardı. Heh, buna gelmiş muhtemelen. Oğlum kime gelmiş? Çıldırtmayın beni. Kimse de yok. Neyse ya, boşver. Buraya bakmıştık. Yerleşimiz. Ulan şu anda burayı bırakamam ya. Bitmek üzere burada ya. Şeyi bekleyemem. Ne kadar kaldı? 7 saat diyor Çağhan. Aldı adamlar ya. Başka yol üzerinde kim var? 2 gün. 500'e 600. Ben bu karıyı ezerim. Ezerim söyleyeyim. Karı dedim ama o böyle bir sinirden dedim. Normalde demem. Heh, liderliğe. Parti için günlük küçük XP bonusu. Birikim. Acemileri yetiştir. Ben bu savaşa gireceğim arkadaşlar. Bunun kaçışı yok. Erzenur'da dönüp alırız hatta. Gidip Akkalat'a saldıracak bu muhtemelen, bu gerizekalı. Saldırı emrini... Lan sen kimsin de saldırı emrini veriyorsun lan bana? Güney İmparatorluğu'nun lideri Ragea. Senin aklını alırım.
Senin aklını alırım. Ordu olarak üstünlüğün olabilir ama ordularının muhteşem olduğunu düşünmüyorum. Hele ki karakergitler yok bilmem ne. Ordularının bak teslim olması gereken sensin. Demek savaşıyoruz. Evet savaşıyoruz. Heh, çok güzel. 630'a 500. Yaralıların iyileşmesine hiç gerek yok. Tamam, hepsi kendi ordusunu yönetsin. Kendi birliklerini.
Arm shields!
Şu kalkan duvarını bir yapın. Bunlar geliyor mu? Pardon, pardon. Oradan bir dörtlü birlik geliyor. Tamamı geliyor bunların ya. Gel gel buraya gel. Gel gel buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Atış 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 atış. Hadi atak. Çekil çekil, ben şuradan bir geçeyim. Şeyleri bir bitirin. Hemen acil süvari varsa onu bir bitirin. Var mı süvari? Şurada bir tane gördüm. Ha, düştü. Lan. Aha. Şey yok. Kaçıyor lan bunlar.
Yukarıdan barı görüyorsunuz zaten. Bunlarınki bayağı bir eridi. Şu eleman inşallah ben düşmem. Şunu indirin. Bu Lord'un bir tanesi, komutanlardan bir tanesi. Muhtemelen ki bunu düşürmemiz lazım. Ha, ağır süvariymiş. Neyse o da iyidir. Ha, bak orada bir tane eleman var. Çok kötü okçuluğum şu an. Ha. Zırhı çok kuvvetli olduğu için çok şey olmuyor. Gel lan buraya. Onunla uğraşmayacağım ya. Şu şeyleri atacağız. Komutanlara. Bitirin artık ya. Bizim ordu daha yeni geliyor. Bunlar çok dağıldı. Nerede ben şeylere bakıyorum da. Ha, orada bir tane var. Komutanlara. Bir de adamları kendi üzerime çekmeye çalışıyor. Neredeydi adam? Öldü mü lan? Ha, oraya gitmiş daha. Gel. Öldü mü lan? İki tane mi var? Şşş, sakin ol. Bir tane orada var. Şu. Soylu bu belli. Düştü mü? Kılıcım çok kısa. Hadi be. Ha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Taktik yeteneğim de arttı. Bu arada. Orduları bu arada çok kötü değilmiş ya. Daha hiç kötü değilmiş. Çünkü süvarileri de sağlam yani bu arada. Hadi indirin onu. Baksana kaç tane süvarisi varmış.
Süvarilerini indirin artık. Uf. Çok boşa gitti ya. Şurada bir tane daha mı vardı? O düşmüş. Nerede öbürü? Ha. Gel lan buraya. İndir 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 indir. Aha düştü. İndir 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 onu. Benim atı şey yapmasın da öldü. Taktik yeteneğim 76 oldu bu arada. Çok güzel. O bar ne ara hızlıca eridi ya. Bir ara neredeyse yarıdaydı yani. %40'larda falandı. Bırak peşlerinden gitme ya. Çok mu uzaktalar? Ragea. İnşallah kaçmamışındır. Kılıcımızdaki kanı görüyorsunuz. Artık büyük savaşlar, hatta liderleri indiriyoruz. 414 saldıran taraf diye görünüyor bir de. Dönüp böyle bize saldırdı ya güya. Toros, İra, Nippon, Bagai falan pişman, bunların hepsini indirdik. 9 tane upgrade alan birliğimiz var. Askerimiz var. 4 tane ölümüz var. Eşkıya meşkıya. 2 tanesi de akıncı. Wildur'dan biraz kayıp var. Çağhan'ın birliğinden kayıp var bayağı bir. Simit zaten bizden, aklımdan var. Toplam 78. Çok güzel. 213'te yaralıları var onların. Kaybettikleri için bu yaralıların hepsi bize geçiyor. Tutsak olarak yani. Tutsağın olunca fazladan böyle 20'şer 30'ar kaçıyorlar ama böyle az olunca Bagai, sen benim tutsağımsın. Seni de orada bırakacağım. İlişkimiz 2. Ama hiç umurumda değil. Oh. Ragea elimizde. Güney İmparatorluğu'nun kralı. Krallığından geç lideri yani. Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Gel. Gel Rage'ya, benim merhametime kaldın. Gel. Bakalım. Diğer elemanları da onlar aldı muhtemelen. Ya da kaçmış da olabilirler diğer komutanlar. O Oros, Ina, Nifon, Zeno falan. 34 de tutsak bu arada. Bunlardan işte şunların kaçmaması için hızlıca bir tane şeye gitmem lazım. Birliğe katılan var mı ya? Şu an yok. Upgrade'lerimizi yapalım. Benizler askerini yap. Turgut'u yap. Aşiret savaşçısını Akıncı yap. Oo. Sese bayılıyorum ya. Tamam. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Akkalat zaten yakınımızda. Hemen Akkalat'a bırakayım. Şuradan buraya gidene kadar inşallah kaçan olmaz. Gidip Caira'ya da bakacağım. Erzenur'u da alacağım bu arada. Bu ordu elimdeyken. Asker topla. Pardon askeri ya. Avluya git. Zindana git. Mahkumları bağışla. Heh. Başka kim var şu an? Elimde. İmparatorluk okçusu bilmem ne. Bunlardan hangisini bıraksam diye düşünüyorum. Ha, şu acemi askerleri bırak. Kaç fazlam var şu an? 10. Arbaletçisi, mızrakçısı falan. Başka başka başka. Kabile üyesini bırak. Okçuyu bırak. Arbaletçiyi bırak. Lan neyi bırakayım daha? Bunlar zaten şey. Süvari anasını satayım. Şunu bırak bari. Eski nişancıyı bırak. Lejyoneri de bırak hadi.
Şunu al o zaman. Lejyoner nerede? Ha, piyade 12 taneymiş. Keskin nişancıyı al. Başka arbaletçiyi de al. Tamam. Hemen bir tekrardan şey kontrolünü yapalım. 51. Şurayı görüyorsunuz bu arada. Daha bunların tamamını bu kalelere dolduracağım. Tamamını dolduracağım bu kalelere. Gıda çeşitliliğim -1, 10 -2. Hemen bir ticaretten. Düş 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 FPS düş. Allah kahretsin düş. Pahalı mahalı demeyeceğim, alacağım. Öde. 17 gün artı 3. Asker var mı? Askerleri de bitirmişler. Başka ne yapacaktım? Bir tane bütünlük var. Başka gelen var mı bana? Yok. Diğerleri başka ordularda. 400 kişilik de ordumuz var şu an. Yani karaktere bir şey gelmiş. Kime geldi? Ha, bana gelmiş. Taktik. Ha, taktiğimiz artmıştı savaşta hatırlıyorsanız 76 olmuştu. Güzel. Çok güzel. Gidip Caira'ya bakacağım. Ama öncesinde Erzenur'u almak istiyorum. Erzenur'u almadan da bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde Erzenur'u alalım. Çünkü bölümün gereksiz de yani uzamasını istemiyorum. Bu bölümü burada bitirelim. Zaten mükemmel bir bölüm oldu bana göre. Yani ben tatmin oldum, bilmiyorum sizler de beğendiyseniz. Bana destek olmak isterseniz zaten daha önce de söylediğim gibi beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Paylaşırsanız da kesinlikle daha iyi olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.